Asgari ücretin zamlanmasına rağmen 2 sene önce aldığı kıymanın üçte biri kadar kıyma alabildiği, gençlerin umutlarının her geçen gün tükendiği, işsizliğin alabildiğine yükseldiği, işsizliğin %25'lerde, genç işsizliğinin %10'larda olduğu, yani Selendi'nin kahvesinde oturan 5 gençten ikisinin işsiz olduğu bir Türkiye'deyiz. Umutlar tükenmiş, çaresizlik diz boyu dendiği zamanda bir anda Millet İttifakı'nın birlikteliği ortaya çıktı. Umutlar yükseldi, heyecan yükseldi. Geleceğe güvenle bakanlar umutlandılar ve işte şimdi Selendi'de bu meydanda karşımdalar. Türkiye'nin dört bir yanında yapılan en tarihi mitingleri yapıyoruz. Sizler de geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun mitingine katıldınız. Manisa Cumhuriyet Meydanı'nda Sayın Genel Başkanımızı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları Ekrem İmamoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı dinlediniz ve Manisa'nın siyasi tarihinin en büyük mitingini gerçekleştirdiniz. Oraya gelenlere, katkı sunanlara, güneş batınca telefonlarının ışıklarıyla Manisa'yı ışıl ışıl yapanlara, bütün Türkiye'ye Manisa'yı gösterenlere, o kalp yapan ellere, ayaklarınıza sağlık. Hepinizi çok seviyoruz. Elbette pazar günü iktidar değişecek. Bunun için halen etrafınızda kararsızlar varsa onları bulun, onların koluna girin, onları ikna edin ve onları pazartesi günü yepyeni bir Türkiye'nin olması için mutlaka sandığa getirin. Bakın çok basitinden her şeyi anlatacak, güneşin altında sizi yoracak değilim. Ama 21 yıl önce Selendi'ye Bülent Arınç geldi. 21 yıl önce dedi ki Kırmızı mazot vereceğiz. Renkli mazot sadece çiftçiye, ÖTV'siz ve KDV'siz mazot, yarı fiyatına mazot dedi. Verdiler mi? Verdi. Yuh, yuh, yuh ne yuh. Yuh demeyeceksin. Konuşacaksan sandığa gideceksin. Pazar günü gerekeni yapacaksın kardeşim. Pazar günü sandıkta. Biz kimseye kötü söz söylemeyiz. Kötü söz sahibine aittir. Ama biz AK Parti'de, biz MHP'de zorunlu olarak üye yapılanları biliyoruz ve diyoruz ki ne üyesinden ne oy vereninden hiçbir derdimiz, sıkıntımız yok. Madem ki işler kötüye gitmiştir, madem ki hal bu haldir ve artık iktidar değişmelidir. AK Partilisi de, MHP'lisi de değişime oy versin. Onlar da ucuz mazottan, onlar da yüksek emekli maaşından, onlar da kesilmeyecek, aksine artacak sosyal yardımlardan yararlansınlar. Çağrımız Selendi'yedir. Selendi'deki CHP'liye İYİ Partili olduğu kadar AK Partiliyedir, MHP'liyedir. Gelin birlikte olalım, bu düzeni değiştirelim. Zengin değil, garibanların değil, garibanların dönemi başlasın. Değerli Selendililer, elbette karşımızda devletin imkanlarını kullanan, devletin televizyonlarını kullanan, bütün televizyonlardan dünya kadar yalan haberler yapan bir iktidar var. Diyorlar ki CHP gelirse TOKİ'yi kapatacakmış. Ya biz TOKİ'yi kapatmak ne? TOKİ'de bir yılda öğrenci yurtlarını yaptırıp öğrencilerin barınma sorununu çözelim diyoruz. Diyorlar ki CHP gelirse Diyaneti kapatacakmış. Aklından geçirenin Allah belasını versin. Aklından geçirenin. CHP Diyanet işlerini kurmuş kardeşim. Kapatmaya kimsenin gücü yetmez ama yalanın dili bir para. Çıkıyorlar diyorlar ki CHP gelirse Abdullah Öcalan'ı bırakacakmış. Bunu dediniz dediler. Süleyman Soylu'ya dedim ki bul göster, siyasetini bırakacağım, Kemal adaylıktan çekilecek. Bulamadılar ama utanmadılar. Aynı yalanı bu sefer köylerde söylemeye başladılar. Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmak aklından kimin geçiyorsa.